Hı.
Gelen, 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 alıp gelen oğlan. O kadar maksat versin.
Bismillahirrahmanirrahim. Emine Toprak, Mevlüde Dağtekin, Delal Dağtekin ve Şükran Özalp Gıda İkramı dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Ee, bugün bu aileye geldik. Çok zor durumdaymışlar. Hatta nenemiz diyor dün e, bir tane soğan için komşulara gittim sordum diyor. Hani şu mama şu İbran adam hakkında bir dua et verin onda.
Ha.
İbran adam hakkında bir dua et verin ha.
Köpelip yürüdür, kernelip yürüdür, kökü çeşmeye yetip yürüdür, yetip üstüne varınca mähteli günler var. Oğluna oyunda peygamberle buna evladın baktığını versin.
Amin.
Ölmedir diye otur, oradan ertire çıkıyor. Kokoru yok, odun yok, çöp yok, iş yok, o diyeyim altın eper. Huda senin maksadın versin, ölünsem dua koyuyor. Bana bu oğlanları daha getirdi. Sana ardım aydı oturdum. Ölünsem dua koyuyor. Namaz yerine duanı ediyoruz ayaz kuru. Allah. Çoğun oğlanlar yılacak nandan doydum diye. Men size didarına doydum. Türkmendenim Türkmen arıyorlar ekine dedim. Ne vardan geliyor, yemme veriyor, billere veren yok, emme veriyor, billere veren yok. Ah Türkmendenim Türkmen var ekine dedim.
Hı.
Remda dedim. Vah da bak da versin. Vah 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 vah. Ya Bismillah da. Hemmenin maksadını versin. Ayağına sena tutsun. Dillerine sena tutsun. Huday can Allah kurban.
Hı hı.
Ha.
Oğlu kiraya mi?
O kireyi canım. Bana su ayda dur. Kireyi beri bilen getirip. Ayna ben şu şunu vere bilen çık diye batır.
Hı.
Kıslıkta da bir yıkılıp yumurlup duran kümmedim var oğlum. Aranca ıslada.
Hı.
Senin arasında.
Oğlunuz nerede?
Ona da gidibilemiz yok.
Hı.
Oğlunuz.
Az yerde senden benden arttırıp nan dile geçiyor. Dün gidip iki tane nan dile getirip geldim.
Hı.
Yıkıldım ama bana bir elim çizik gitti. Şöyle tayıp yıkılıp gittim.
Hı.
Kıyız nan nan deyiverdi.
Hı.
İki tane nane geldim.
Gel inşallah Huda Mervan Allah'ın özü canımız sağ etsin.
Yok. Bir bir onluk verdi, bir bir onluk.
Hı.
Ya Huda kurban ol, bu yarım zamanın gününde hiç bilemeyatır günde. Türkmenlerin var eken adayım şuraya.
Hı hı.
Vatandarmam. Akna vatan hemme veriyor, billere veren yok.
Hı.
Huda sizlere maksat versin, Huda sizlere ferdanı versin kuzuyum.
Abi, Valyanda barında içeri.
Ha sağ olun, Huda ya.